Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla sizlerleyiz. Dizi Aşkı'nın değerli takipçileri Birce Akalay ve onun sevgilisi Hakan Kurtaş'tan yepyeni fotoğraflar geldi. Biz de sizlere sunuyoruz. Siz de bize ve kanalımıza destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, bizi takip etmeyi ve takipte kalmayı unutmayın. İyi seyirler, hoşça kalın, bizimle kalın.